Hoş geldiniz. Sizleri tanıtalım. Beyler, e, Beyler, onlar yoldalar, geliyorlar. Yani
Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Şahin Bey.
Yeni firmamız. Nasılsınız? Çok teşekkürler, sağ olun. Merhabalar. Sizler nasılsınız? İlk kez bu. Şimdilik hiçbir şey yok, sağ olsunlar. İlgileri var, çok sağ olun.
Çok güzel ağırlıyorsunuz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Şu an için hiçbir ihtiyacımız yok, hepsi karşılandı.
Türkiye'de tekstilin başkenti olarak bilinen Kahramanmaraş bu unvanını her geçen gün artırarak devam ediyor. Türkiye ihracat artışından daha fazla ihracat artışı sağlayan, etkilenmemek için elinden gelen gayreti gösterip çalışmalarına devam eden bir kent olma yolunda hızlı adımlarla yürüyor. Dün Kahramanmaraş'ta tekstil kenti olan kent, bugün artık tekstille birlikte tekstil makineleri de üreten bir kent konumuna gelmiş ve bunun fuarının da her geçen gün biraz daha büyüdüğünü görüyoruz.
Kahramanmaraş'ımız kadim bir şehir olduğunu her zaman ifade ediyoruz ve birçok sektörde de öncü, öncülüğünü devam ettiriyor. Bunlardan biri de tekstil sektörü. Özellikle tarımdan pamuğa, pamuktan ipliğe, daha sonra dokumaya ve daha sonra tekstilin birçok alanında efendim boyamadır, işte dikimdir vesaire hazır giyim, bunlara evrilen bir tekstil sektörümüz var. Hamdolsun burada da çok değerli girişimcilerimiz, iş adamlarımızın, hemşehrilerimizin çok büyük gayretiyle bugünlere gelmiştir. Şunu hep övünerek ifade ediyoruz. Kahramanmaraş'ımız almış olduğu teşvikleri yüzde yüz amacına uygun kullanan nadir şehirlerimizden biridir. Bu da bir kaynağıdır.
Evet. Değerli Hazirun, Kesinlikle. Tekstil Makineleri Fuarı'nın açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.